Sen git geliyorum. Deniz Hanım'a bir şey söyleyeceğim.
Tamam, arabada bekliyorum.
Buyurun.
Biz Adnan'la çıkıyoruz da çıkmadan bir konuşayım istedim. Günlerdir aklıma takılan bir şey var. Aslında en baştan başlamak lazım. Ben size hayranım Deniz Hanım. Yani her zamanki duruşunuz, bilginiz, yetenekleriniz, çocuklara yaklaşımınız. Şaşırmayın, gerçekten çok takdir ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu evdeki en önemli müttefikiniz benim, inanın. Her konuda. Ama özellikle çocuklar konusunda. Kendi eksiklerimi biliyorum. Siz tamamlayın istiyorum.
Estağfurullah. Ben bir eksiğiniz olduğunu düşünmüyorum.
Neyse, şimdi bu konulara uzun uzun girmenin anlamı yok. Bugün Behlül'le de onu konuşuyorduk. Ben çocuklar konusunda zaman zaman yükseliyorum. O da sizlere benden daha yakın tabii. Orta yolu zamanla bulacaksın diyordu. Benim de günlerdir kafama takılıyordu dedim ya. En iyisi sizinle karşılıklı konuşayım istedim.
<laughs> İyi yaptınız.
Sizi takdir ediyorum ve bundan sonra da birlikte hareket edeceğimizi umuyorum.
Gayet tabii.
Bu kadar. Akşama yemekte görüşürüz. Lütfen.
Görüşürüz.